Şimdi araban var, derdin var. Biraz araba hakkında, araba parçaları hakkında bilgi vermek istedim. Bütün arabaların ortak sorunu cıvataların yalama yapması. Bu bir teker bijonu. Teker cıvatası. Hani anlamayanlar için de anlatalım. Genelde tamirciler bu bijonu ölümüne tabancayla sıkarlar ve bu dişler buradan sıyrılır veya çok sıktıkları zaman bu diş buradan sıyırmasa bile yolda seyir halinde sarsıntıdan veya sert çukurlara girmekten bu bijon buradan kopar. Bijon kesmesi tabiri kullanılır. Yani tehlikeli bir durumdur. Ne yapalım? Tamircilere ne söylesek olmuyor. Fazla sıkma diyor, sen merak etme diyor. Normalde tabancayla bunun boşluğunu alıp şuraya kadar hafif sıkıp daha sonra tork anahtarıyla bunu torklaması gerekiyor. Fakat söylememize rağmen bunu yapmıyorlar ve akislerimiz, poryalarımız diş sıyırıyor. Bu önemli bir konu. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden biraz bilgi vermek istiyorum açıkçası. Bilmiyorum işinize yarar mı? Bakın bu cıvata 10.9 sertlikte çelik bir cıvatadır. Bir metal ne kadar sertleşirse kırılması o kadar kolay olur. Çapı 12 milimdir. Binek otomobiller ortalama bu bijonu, bu ölçülerdeki bijonu kullanır. Bu Tofaş'ın bijonu. Bakın şöyle 11.87 86'lık küsuratlı bir ölçüsü var. Ayrıca diş dibi de şu şekilde 3 santim gelir. Bu şekilde konik olur. İnce dişler gevşeme yapmaması için kullanılır. Şimdi bir de bunun bir de şu diş ölçüleri vardır. Bu diş ölçüsü bakın. Şöyle bir diş tarağım var. 1,5'u deneyelim. Bakın oturmuyor. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Şurada da 1.25 dişimiz var. Gördüğünüz gibi bu bijon 12 metrik 1.25 diş oluyor. Bu şekilde diş tarağını ben kendi işlerimi gördüğüm için, ayrıca anladığım için bunu kullanıyorum. Şimdi diş sıyırdığında ne yapacaksınız? Tabii ki bir kadın sürücü, hanımlar hiçbir şey yapamaz mecburen. Ya bir kardeşine verecek, erkek kardeşine, sanayiye de gitmeye çekiniyor haliyle. Ya kardeşine verecek ya babası götürecek. Yani işten anlamadığı için hanımlar böyle şeylerle uğraşmaz. Fakat ben bu dişlerin sıyrılmasından bıktığım için ne yazık ki kendim uğraşıyorum. Bakın arkadaşlar, bijonlar genelde tam diş olur. Teneke jant dediğimiz sac jantlara bunlar kullanılır.
Tofaşınız varsa bu bijondan kullanın veya Fiat serisinde de hala Tofaş'a benzer parçalar kullanılıyor. Tam diş kullanın. Bu diş dibe kadar oturduğu için akisin üzerindeki, genelde Tofaş arkadan itişli olduğu için arka akisleri tekerlere hareket veren mili dişlerini bozmuyor tam diş. Bu şekilde tam diş kullanmaya çalışın. Eğer aracınız orijinalse muhtemelen üzerinde tam diş vardır. Yok çelik jant falan siz taktırdıysanız tabii artık onların dişleri de değişiyor. Şöyle yarım diş oluyor. Çünkü bu boşluğa jant denk geliyor. Bijon önemli bir konudur. Neden önemli bir konudur? Çünkü hayatımızı taşıyor. Bütün yük bu cıvataların üzerinde duruyor. 4 bijon, 5 bijonlu araçlar var binek otomobil olarak. Bu bijonlar çok sıkıldığından ne olur? Kopar. Çukurlara çok sert girmekten, mesela diyelim tamirciden çıktınız, artık uzun yol gideceksiniz ve siz görmediniz. Genelde tamirciler işi hızlı bitirmek için bunu tabancayla sıkıyor ve sizi gönderiyor. Bu cıvata 200-250 Newton sıkılmış oluyor. Yani şu şekilde sündürmüş oluyor cıvatayı. Sonuçta çelik ama bunun bir dayanma, mukavemet gücü var. O yüzden bu cıvata ne kadar sıkılırsa risk o kadar artar. Dişler süner ve sert çukurlarda bu kafa buradan kopar. Kafa yola gider. Artık 3 bijonla haberiniz olmadan yola devam edersiniz. Uzun bir yolda bunlar risklidir. Çünkü titreşim, sürekli hareket eden arabaların üzerinde sabit bir titreşim vardır. Diğer cıvatalara gereğinden fazla yük binmeye başlar ve cıvatalar tek tek kopmaya başlar, kırılmaya başlar. O yüzden yani sağduyularımızla mekaniği kavrayamadığımız için bilim ve matematik var. Bunları matematikle kavrayabiliriz. O yüzden örneğin 12, 1.25 1, 10.9 sertlikte bir çelik cıvata en fazla 122 Newton metre ile sıkılır. Yani tamirciler Newton'un kim olduğunu da bilmiyor hala. Newton'un ne olduğunu bilmiyor. Tork sadece duymuştur mesela torkun ne olduğunu. Bunlar önemli kavramlar. Arabanız varsa genelde bunları kendiniz yapmaya çalışın ki ben kendim yapıyorum. Çünkü bu gerçekten çok can sıkıcı. Ölümüne sıkıyorlar ve tekrar söküldüğünde akis değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Diş açabiliyorsunuz. Cıvatanın sıyrıldığı yeri, bijonun girdiği yeri kaynakla doldurup tekrar kılavuz atıp 12 1.25 diş atabilirsiniz. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle biraz detaylı bilgi verelim. Bu Tofaş'ın bijonu dedik. Binek otomobiller teneke jant denilen jant ile ortalama aşağı yukarı aynı olur. Bakın bu baştan dibe kadar 6 santim. Fakat diş boyu 3 santim gelir.
Bir parmak denen 2,5 santimlik yani 1 inçlik alanda, bakın şuradan 1 inçlik alanda şöyle tuttuğumuzda ortalama 20 ila 17 diş var. Yani şuraya kadar, şuradan 3 tane diş geriye sayarsak burada 17, 18 veya 20 diş oluyor şuraya kadar. Toplamda da 23 veya 22, 24 arası değişen dişler olur. Bir parmak sanayi dilinde 1 inç demek. 1 inçte milimetrede 2,5 santim yapar. 25.4 milim gelir. Bu şekilde detaylı bilgi vermek istedim. Bu konular çok önemli. Genelde arabalarımızı tabancayla söküp takıyorlar. Tabii onlar da haklı. İşi bitirmek zorunda, işi yetiştirmek zorunda ama bu arabanızı bozacağı anlamına gelmiyor. Artık bunları kim takip eder bilemiyorum ama bizim tamircilerimizi gerçekten bunu yapmaya ikna etmemiz gerekiyor. Çünkü çok ciddi şekilde diş sıyrılıyor ve masraf artıyor. Mesela bijonun dişini, akisin dişini sıyıran tamirciyi tüketici mahkemesine verseniz davayı kazanırsınız. Bütün masraflarınızı gidermek zorunda kalır. Tabi sonra da kavga dövüş biliyorsunuz. Bizde yasalara karşı gelme var, şiddet var. Yani siz o adama diyeceksiniz ki benim dişimi sıyırdınız. Arabamda daha büyük masraf çıktı, bunu karşılamak zorundasın. Sizinle kavga edecektir büyük ihtimalle. O yüzden artık tamirinizi kendiniz mi yaparsınız veya kadın araba sahipleri babasına verdiği zaman baba arabanın başında dur mu der bilmiyorum. Bence arabaları hurdaya çeviren tamirciler, işi bilmeyen tamirciler. Artık işini yapanlara saygımız var tabii ki ama büyük çoğunluğu işini ciddiye almıyor. Bir de arabanız düşük modelse sizi küçümser nitelikte size bakıyor, küçümser gözlerle size bakıyor. İşte bu arabaya mı binilir falan gibi davranışlar var. Tabii ukala insanlara pek kulak asmıyoruz ama bu can sıkıcı gerçekten. Bu tamircilerin aslında denetlenmesi gerekiyor. Disiplinli bir şekilde işlerini öğrenmeleri gerekiyor bence. Bu şekilde paylaşmak istedim. Aracınız varsa kesinlikle aracınıza iyi davranın, titiz bakın aracınıza. Bakımlı araç eskimez. Dediğim gibi araçları hurdaya çeviren, işten anlamayan tamirciler maalesef. Tekrar görüşürüz.